Merhaba hepiniz arkadaşlar. Bugün uzun süredir e, video çekmiyordum. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün üç tane kitap tavsiye edeceğim okuduklarım. Bir tanesini tamamıyla okuyamadım ama gene de tavsiye etmek istiyorum. Ya niye okumadığını şey yapıyorsun? Ya ver okumadığını bize tavsiye etme falan filan. Ama okuyacağınız zaman çok şeyler kazanacağınızdan eminim. Her neyse ilk kitaptan başlayalım. Bak şimdi. Şunu görüyor musun? Ya bu ne şimdi ya şimdi? Eski yazı. Kapağı iyi değil. Ama bunu okuduğunuz zaman İngilizlerin nasıl bir pislik olduğunu tamamı için diyemem. Sözüm meclisten dışarıdır onlara kesinlikle. Nasıl İslam'a düşman olduklarını anlatan bir nedir kitaptır bu. Eski basım bu. Hakikat Kitabevi. Yani ilk ehli sünnet kuruluşu diyelim Türkiye'de yani. Çok katkı sağlamışlar. Hakikat Kitabevi. Saadet-i Ebediye adında büyük bir fıkıh kitapları var bunların. Ee, Hüseyin Hilmi Işık olsun, Sıddık Gümüş. Burada eserin müellifi yani sahibi bu. İngilizlerin nasıl bir pislik olduğunu, nasıl bir İslam düşmanı olduğunu bu kitap gösteriyor abi. O kadar işleniyor ki günümüzde de geçerli. Siyonizmle de bağlantısı var bunların. Yani o kadar. O kadar pislikler, lağım çukurları bunlar. Okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, ikincisi, bu biraz karışık kitap. Ben de tam anlamış değilim ama biraz karışık kitaptır. Anladığım kadarıyla konuşayım. Sahabe ve tabiinden hadislerle ibadetin önemi. Nedir şimdi sahabe? Ne demekti? Üç asır değil mi? Selefi Salihin yanlış hatırlamıyorsam. Sahabe var. Tabiin, tebe-i tabiin var. Tebe-i tabiun da diyenler de var. İbadetin önemini anlatıyor. Hangi tabiin kaç rekat namaz kılmış? Tabiinden hangi alimlerimiz ne kadar ibadet etmiş? Mesela değil mi? İmam <clears throat> ne diyecektim ya? <laughs> Pardon, İmam Hanife, biraz uykusuzum kusura bakmayın. İmam Ebu Hanife Rahimullah Hazretleri tabiinden değil mi? Sahabe, sahabeden sonra gelen asırdan yani. Tabiindendir. Çoğu sahabeler böyle rivayet eder. Yani aktarır. Daha doğrusu. Böyle. Bazı şeyler bidattır mesela. Bidatı hasene dediğimiz güzel şey mesela. Yanlış hatırlamıyorsam teravih namazı Hazreti Ömer zamanında olmuş diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Biraz karışık bir kitap ama okumanızı e, tavsiye ediyorum. <laughs> Ben de tam anlamış değilim. Karışık. Ama özelliklerinden bahsedeyim size.
Hangi alimin kimden ders almış, nerede doğmuş, müellifleri yani eserleri nelerdir daha doğrusu. Yani okuyun. Ama çok karışık bir kitap ya. Ama gene de güzel yani. Mesela yanlış hatırlamıyorsam Hanefi'nin, Ebu Hanife Rahimullah Hazretlerinin daha doğrusu vitir namazına vacip demesi ve çoğu sahabenin veya tabiinin buna vacip dememesi garip. Garip garip görüşleri var ve karışık biraz kitap. Kitap karışık yani. İleri derecede olmanız lazım veya bu benim ehlim değil şu an veya ben bu dereceye gelemedim. Benim hatam büyük ihtimal. Her neyse. Akaid. İslam inancının temelleri. Ömer Nesefi Rahimullah Hazretleri. Ee, ehli sünnet ve cemaattendir kesinlikle. Yoksa boşuna tavsiye etmiyorum ha. Ona göre. Yani gidip de bunlar ehli bidat mıdır? İbn, İbn Teymiye gibi şey mesela ehli sünnetler var. Ehli bidat da diyenler var. İbn Teymiye. Çok tartışmalı bir konudur aslında o. İhtilaflıdır. Mesela herhangi bir görüşte alimlerin veya sapıkların görüşünü alan çok güzel bir kitap. Akaid bizim inancımızın temelidir zaten. Ömer Nesefi kim? Onu, ondan bahsetmedim. Maturidiye mezhebinden, itikatta Maturidiye, amelde nedir? Hanefi'dir. Bir de Eşari vardır. Ben Eşariyim. Allah'ın sıfatları ezelidir bana göre. Yani Eşari de böyle. Şeyden bahsediyor bak. Bunun lügatçesi çok güzel. Veya fihristi. Sözlük demek. Abi bak mesela burada yap, yapmış mesela mürciye ne demek? Naturalizm ne demek? Alimlerden bahsediyor. Çok güzel ya. İşinize yarar yani. Allah'a iman. Böyle gidip de açıyor bunu mesela. Allah'a nasıl iman edilir? Sıfatları nasıldır? Bunun detaylarıyla anlatıyor. Çok güzel. Tavsiye ediyorum. Akaid bizim inancımızın temel akidesidir zaten. Yani önemli. Ömer Nesefi de önemli alimlerimizdendir. Ehli sünnet ve cemaattendir ona göre. Yani gidip de ehli bidat kişileri tavsiye ettim demeyin. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Fi emanillah. Kitaplarda biraz karışık anlıyorum. Ben de tam bir şey anlamadım ama böyle ilim derecesinde yüksek dereceli olanlar okusun. Kendinize iyi bakın. Güzel videolar gelecek. Bay bay. Fi emanillah. Sizleri seviyorum.